Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de döner efsanesi oynayacağız hemen. Ee, sesim de açık yani. O yüzden sesimiz de Aa, neyse. Sesim geliyor işte ama uzatmayak. Oyuna başladık. Oyuna başlamadan önce ben şey yapmışım. Bir sürü şey almışım. Ve mesela bunu almışım. Daha çok almamışım galiba ama. Vallahi bilmiyorum. Ha, bunu da almışım. Bunu da almışım. Neyse ama gözükmüyor. Başla yine. Hadi bakalım. Başladık arkadaşlar, ben Minecraft videosu atacaktım ama atamadığım için o yüzden yani alamıyordum Minecraft'ta. Happy Mod'dan denedim. Hiçbir yerden olmadı. YouTube'dan da araştırdım. Yani olmadı. O yüzden de maalesef gelmeyecek. Ebesinin nikahı nasıl iki tane içeceğini götüremez. Patateslerimiz yok. Hepsine bir, bir hepsine birlikte basıyorum bu arada. Heh, şu adama vererek. Abla sen de bir dur. Şuna doksan üç ver. Var lan paralarım var. Ablam Nigar. Ha? Neyse. Ben şuradaki ablaya verek, sporcudur ama. Durulmuştur. Var lan or. Neden onu verdik? Yani para çok vermeyecekse neden böyle yapıyor? Yani hani yani ağlayacağım yani. Ay aç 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 abi aç. Aç. Şimdi kapat. Şş, abla sen de ağlama. Yoksa günahım sana, günahım bana olur.
Mübarek olsun Ramazan size.
Hazreti Az önce yavaş konuştum ya. Özür, dile, özür dilerim. Oo, çok güzel paramız var orada. Patatesler gel lan. Heh. Abla senin üzgünlüğün ağlama ama ya. Ağlarsan ben de ağlayacağım. Yarrak kafalı olur. Yalancı. Yalancının yarrağı. Şuradaki ablaya verek. Sinirlenmesin. Sonra da kocasının getirip bizi kafalıya getirmesin. Gel taş. Yaramı koş. Şuradan malzemelerimizi getirek. Hmm. Abiye verelim, kırk yaşındaki abimize. Abi tek gözde Enes Batur oldun ama. Bekle lan. Mık. Al lan paramı ver. Oo abi bereket olsun. Var ya çok güzel para verdi adam. Şuna verelim. Bir tane müşteri götürdüm. Müşteri gitti ama ana malzemelerimiz bitti. Abla sana nasıl getireceğiz şimdi ya? Sikedik. Var ya. Ne yapacağız? kırk sekiz saniyemiz kalmış. Şu dayı da kızacak şimdi ya. Hadi ya altıma sıçtım. Ay ya.
Abla sana verelim meyve suyu. Sus ama. Aa, abla ekmek Kur'an çarpsın ki sana veriyorum. Aa, ağlama yeter ya. yirmi saniyedir boşu boşuna bekliyoruz. Bekle lan dayı, sana bir tane bulursam ek. Allah'ın götüne sokar. Dayı al sen de. Al al al. Ya, bağırma lan. Diş amına kodumun Emirhan. Siktir lan, sana ekmek falan yok. Bak. Biz paraları aldık yani süremiz yetmeyecek. Ve çok güzel para getirdik. Bakalım rekorumuzu geçmişiz. yüz yirmi ananın yüz. Lan Türkçemi unuttum. yüz elli kaçtı. Şuradan bakak. Şey gibi konuştum. Ee, siyah kertenkele neyse işte. Tamam reis. P U B G yes. Reklam bitti arkadaşlar. O yüzden getirdim telefonu tekrar. Oo, bunu alak mı lan? Ama olmaz ki ya. Ben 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 bunu alacağım. Olmaz. Müşteriler çok kızıyor. O yüzden o gerek de. Burada patateslerimiz, burada etimiz. Yani çok güzel dünya ama yani yavaş yavaş olmuyorlar ki yani. Dayı dişlerini göstersene. Dayı o kadar yemiş ki bize bırakıyor. Var ya. Malzemelerimizi getirin, malzemeler. Meyve suyu getirelim. Portakallı su ki. Mamma mia. Şuradaki ablaya verek ya. Abla ver bak senin. Siktir lan. Neyse attı sana verek lan. Mübarek olsun Ramazan. Sonra em, bak. Senin anan pıç. Annene söyledin mi burnumu temizle? Ah! Heh. Çocuğu öğrenelim. Arkadaşlar bin, bin para yaptık. Ve beş yüz altın kaldı. Ve patateslerimiz kalmadı. Malzeme hele hiç kalmadı. Etimiz bol var. O yeter. Üf ya. Hayat çok zor olunca çok zor. Ekmek Kur'an çarpsın ki şu abla gitsin sinirlenmesin. Allah'ın diyor. Dayı sen proydun az önce yani. Gördük sen ne kadar para verdin, o yüzden hemen sana veriyorum. Hemen sana. Bu abla ağlarsa ne yapsa sikimi sabahına hemen. Şunları koyak. Allah Allah. Abi abi. Helal abi var ya adamın tekisin. Seni o kadar seviyorum ki. Hani hani yani. Şunu da verek. Paramı ver. Bu velete de verek. Al velet değil ama.
Oğlum malzemelerimiz kalmadı ya. Hayır ya, almıştım. Oo, hala süre kalmış lan. Şuradan da hep yapacağız. Şunu da kesip yapak ya. Abla al yürü git. Çok iyi. Patatesler olana kadar ben de malzeme falan yerim. Abi kızacak oğlum patates. Hmm. Abi verelim hemen abi. Abi al. Abi abi gitme. Şaban'ın yanından mı geldin ana? Şöyle yapalım. Verdik. Meyve suyunu da iç. Para ver bak, adamsın işte. Ben o yüzden sana ilk verdim. Bu arada arkadaşlar şimdi bayağı rekorumuz gelmiş. Geçmişsinizdir. Allah'ın ne kodum para vermeyecek. Biliyorum, tipinden anlıyorum. Yani ben öyle bir insanım, her şeyi anlarım. Yani baga da girmiş oyun. İki saattir turşu bitmiyor ve turşu bitti. Hızlı hızlı hızlı. Süremiz bitecek. Hızlı hızlı hızlı. Allah'ın orospunun evladı. Aa. Eh, yapamayız. Böyle bekleyelim. Bittim. Bakın ne kadar yapmışım. iki yüz falan da olmuştur ya. Ne? Oğlum o kadar oynadık. Nasıl? iki yüz altın bugün kazandığımı düşündüm. Ama bir pok olmamış. Ve durduracağım tekrar. Reklam bitti ve tekrar baş bastım. Oo, ayağım kaşınıyor. Arkadaşlar size bir espri yapayım. Adana Adana anan ad, bilmiyorum, ağzımdan falan çıkartıyorum işte. Mesela boş bir tane espri yapabilirim. Ama yapmayacağım. Sonra abonelerim az olmasın. Zaten az olmuş, daha ne olacak? Var ya sizin gibi adamı, hani benim abonelerimi bırakan, hani onları söylüyorum size değil arkadaşlar. Diğerlerinin de anasını bacısını ağzından illaki o piçler yani küfür çıkartıyor. Dayı sen de git bir kuruş topla öyle gel ya. Al. Orospu. Zamanımızı boşu boşuna harcıyor. Amca al hemen. Lan orospu. O kadar hızlı yaptık, neden? Böyle yapıyorsun. Bekle.
Arkadaşlar arkada babamın sesi geliyor. Belki geliyordur, onu bilmiyorum ama. O yüzden yani videoyu durdurdum. Sonra ağzıma sıçmasın. <laughs> Ay. Şimdi şu bacağı verelim. Orası. Üzülme lan. Ölme. Ölme lan. Ölme lan. Ölme lan. Sen adam demişsin. Oğlum ne kadar param toplanmış. Cillop gibi para kasıyoruz. Şu neneye verelim yoksa bizi sopasıyla döver. Ver lan. Mutlu musun? Ye ye. Adam olsaymış. Adam olacak. Et et. Eti toplayacağız. Bekleyin. Et. Sanki ağaçtan topluyorum et. Şuradaki piçe verelim, alamaz. Bir de e- elisini arkaya koyuyor. Mübarek olsun Ramazan. Abi sen şey değilsin değil mi? Hırsız falan. O değilsin değil mi? Dayı. Oo, uyuyacağım valla. Heh geldi. Şükür şükür şükür. Anam. Al şunu. Al şunu. Paramı ver. Adamsın biraz ama biraz al adam. Oo, şu Habibi'ye verelim. Habibi şunu ente ente kahve. Ver lan. Abla ama alırsa ben de seni ararız. Al lan. Al al al. Paramı ver paramı. Abla sen adamın tekisin. Şuradaki dilenciye de hazırlayan. Şaurma. Aa, Kürtçe yazıyor şaurma. Şaurma Kürtçe yazıyor. Kurt. Kurtçe yazıyor kurt. Döner döner o döner. Döner döner o, abla getiremeyeceğiz zamanımız. Heh. Ablam abim neyse. Ya bugünkü karımız bence mis gibi. O yüzden tekrar oynayacağız. Hani arkadaşlar şimdi bizim amacımız dükkanını göstereceğim. Bakın şimdi biz ne alsak yani ben bunu alacağım. Sonra da patates patates mi alak ne bileyim. Ha şunu alak. Hatta yok ucuz bir tane bir şey alak. Çok ucuz olsun ama. Şu da bize gerek bu arada ama video başka güne yapacağız yani. Bir tek iki tane part yapacağız sonra bitecek ama. Yani bu kadar. O yüzden bizim işimiz bu. Ve sesini biraz getirek yani bakalım ses ne diyor. Sesi açıkken ki adam kendisi bize söylüyor. Robot. Hayır. Aa!
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Tamam reis. Öyle yapacağız zaten. Ben seni dinledim. Dinledik. Ya P U B G bak seni. Neyse başka güne P U B G de gelir. Kuzenim demişti ki Minecraft videosu çek ama Minecraft inmiyordu ve YouTube'dan da araştırdım ama bir sik olmadı. Ah, ah, ah. Bir de reklamı durdurmamış. Başlaya bastık haya. Elimizi sağ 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 saldık diyorum bak. Arkadaşlar ben Arap mı olmuşum, İngiliz mi olmuşum bilmiyorum. Var ya. Hatta ilk önce malzemelerimizi getirelim. Mınım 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 mınım. Et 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 gelmemiş abi. Bak sporcusun, o sana çok olur abi. Afrika'dan mı geldin abi? Bunun benim yarram kadar bu arada. Emre senin de cücesin oradaki adam. <gasps> Adam arkadan ne yaptı adama? Ay, ay, te, kızı adam dedim. Dişsiz. Emirhan Çetene'nin dişsizi. Allah'ın. Eğer dayı daha çok verirse var ya, o anana bacını söverim. Ekmek kuran çarpsın ki. Dayı al. Dayı eş. Kız daha çok vermiş oluyor bence. Allah'ın bir de sana mı güzel yapacağız? Siktir lan. Lan anam anan. Ama sen alarsan böyle bak sen. Al lan. Al. Paramı ver. Annen çok vermiş helal olsun. Ananı siktiğimin orospu çocuğu. Senin ananı bacanı siktim. Kodumun hırsızı. Patatesimiz bitti ve yedik. O yüzden de böyle bunları koyacağız. Ve babam konuşuyor. O yüzden kapatıyorum. Arkadaşlar babam çok konuştuğu için ben bir şey yapamadım ve tekrar kapatıyorum. Çünkü hala konuşuyor.
Aa, açık kalmış bu arada. Lan hala kapatmamışım, bilmiyorum. İki saattir konuşmuyorum, kapattım sonra bu arada. Bunu bunu alacağız. Bak bir kez oynarsak hemen alıyoruz ve hemen oynamaya başlayalım. Hemen. Hemen. Ve buna tekrar başladık. Ve ilk müşterim zaten gördüğünüz az önce verdim. Şuna verelim. Değer vermedik de. Orası beni korktu he. Orus. He. Orus. He daha olmuş. Dayı al sen de be o sütünü iç. Paramı ver. Oğlum dilenci lan. Sana vermiyoruz. Dilenciye anasını vermiyor. Ve onun anasını. Oo abi şaka yaptım ben sana. Lan lan iki dakika kalmış. Hızlı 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 hızlı. Lan lan al al. Kıymadım. Allah bekler misiniz ya? Heh, oldu oldu oldu. Abla ekmek olan çoktan gel. Lan bekle ama. Paramı ver. Aa, ablam biraz çok vermiş. Hatta anan çok vermiş. Abla sen de al. Oha an. Sülalen mi yiyecek lan? Sen onu yemezsin kızcık. Ama kızcığa verelim. Çünkü o çok istiyor. Kıyamadım. Hızlıca al lan. Tamam. Oo. Neyse. Siz beni çok zorluyor ha. Müşteriler de çok var. Al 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 al. Zaten bir şey yetmiyor artık. Şu al lan. Abimsin zaten ben. Sana dedim ki sen abimsin ama sen beni dinlemedin abi. Olacak, bu sonunda alacağız onu. Ve video bitecek yani, çok on yedi dakikalar videodayım. O yüzden patates olsun, süre bitsin olacak. Bekleyin. Şuna verelim, bekleyin ya dayı bekle. Belki sen Eşref Teksin, o yüzden sana ilk verdim, çocuğa değil. Velet al sen. Al. Ay. Lan lan lan. Çocuk krize girdi ver. Ve oldu oldu. Yani bir tek öylesine vereceğim.
Hızlıca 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 hızlıca. Of. Çok uğraş. Neden hapisten çıktı ki bu? Hı. Şimdi makine almaya gidiyoruz ve nasılmış ona bakacağız. Hadi bakalım. Oo, çok kasmışız. Almaya gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane el oynayacağız şunu alınca. Aldım gitti. Hızlı galiba, hızlı yapıyor. Şimdi oyuna girelim, göreceğiz. Oyuna girdik, bakalım ne kadar hızlı yapıyor makine. Lan on saniye mi? Boşu boşuna ya. Hatta çok hızlı lan. İyi yaptık aslında. Şunları da verelim. Yuh yuh, o kadar ne yapacaksın? Al al al. Al. Bak arkadaşlar bu sefer çok hızlı olacağım. O kadar hızlı para kasacağım ki. Orası. Lan. Sana verdim. Ekmek kur'an çarpsın ki bilmedim. Lan. Aa, saklasaydım buna ver. Ver lan paramı. Bak sen Habibi Şulnek'sin. O yüzden bize bir kar yaparsın he? Orospu'nun evladı. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Yani gördük nasılmış makine. Ee, ben sizleri çok görüşeceğim. Görüşürüz ve bay bay.